Merhaba arkadaşlar, kendi kanalınıza hoş geldiniz. Hikayemiz böyle başlıyor.
Ben Eda, sıradan bir görünüme sahip ama yaramaz bir kız. Her zaman hayalperest biriydim ve hayatımı sürekli hayallerimde inşa ederdim. Ailem orta gelirli bir aileydi ve kalabalık bir aile olduğumuzdan dolayı her zaman güzel bir ev hayal ederdim ve bir gecede zengin olabileceğimi düşünürdüm. Bu yüzden başarılarımı garanti altına alabileceğim yollar arıyordum. Ablam bazen bana hayatın gerçeklerini kabul etmem gerektiğini söylese de sürekli hayatımı değiştirmeye çalışıyordum ve pek de onun dediğini dinlemiyordum. Ortaokula başladım ve derslerime çalışıyordum. Yaramaz bir çocuk olmama rağmen ailem dindar olduğundan onların kızlarının erkek akrabalarıyla oynamasını kabul edemeyeceğini biliyordum. Bu yüzden ailemden kısıtlamalar başladı. Annem sürekli hangi davranışımın doğru, hangi davranışımın yanlış olduğunu anlatırdı. Bu kötü bir yaşta olmama rağmen onların benim hedeflerime ulaşmamı istemediğini düşünürdüm. O sırada Sıla adında bir kızla tanıştım. Sıla sakin bir kızdı ve yeni mahalleye taşınmışlardı. İnsanlarla iyi iletişim kurabilen biri olduğumdan dolayı Sıla'nın ilk tanıştığı kişi ben oldum. Zaman geçtikçe iyi arkadaş olduk ve bir noktadan sonra birbirimizin evine gidip gelmeye başladık. Artık ailem de onu tanıyordu ve ders çalışkan bir kız olduğu için annem de onunla arkadaş olmamdan memnundu. Bir gün Sıla'nın davetiyle evlerine gittim. Evleri birkaç katlı eski bir binaydı. Kapının önünde iki erkek duruyordu ve Sıla onları ağabeyleri olarak tanıttı. Tanıştıktan sonra eve girdim ve gözüm ağabeylerinden birine takıldı. Sıla durumu fark edince hangi birini beğendin bakalım diye sordu. Ben de daha uzun olanını işaret ettim. Sıla, o, büyük abim Mehmet, ailenin ilk çocuğu dedi ve sonra bana dönüp eğer o da seni beğenirse o zaman bizim gelinimiz olacaksın diye şakayla ekledi. Bu sözleriyle güldüm çünkü bu kadar erken evleneceğimi hiç düşünmemiştim. Daha büyük hayallerim vardı. Bu yüzden Sıla'nın sözlerine gülüp geçtim ve beğenmediğimi söyledim. Sadece bir heves olduğunu düşündüm ve birlikte güldük. O gün bana çok iyi geldi çünkü ailem ilk defa bir arkadaşımın evine gitmeme izin vermişti ve ilk kez bir arkadaşımın evinde kalmıştım. Akşam da abim beni almaya gelmişti. Ama başımı yastığa koyduğumda sürekli o çocuğun yüzü gözümün önüne geliyordu. Çok yakışıklı bir çocuktu, romanlardan fırlamış gibiydi. Ama kendime ben bu kadar çabuk evlenmeyeceğim diyerek uyarılarda bulunuyordum. Bu yüzden aşka kapılmamam gerektiğini düşündüm ve bu düşüncelerle uykuya daldım. Sabah okula gittim ve Sıla beni görünce heyecanla yanıma gelip abisiyle konuştuğunu ve onun da olumlu düşündüğünü söyledi. İlk başta şaka yapıyor sandım. Bu yüzden gülerek ben aşık olmadım, sadece bir hevesti dedim. Ama Sıla sözlerini tekrar etti ve devamında abisinin numaramı istediğini söyledi. Sıla'nın ciddi konuştuğunu görünce ben şu an bir erkekle tanışmak istemiyorum, kafam karışır ve derslerime odaklanamam dedim.
Artık lise öğrencisiydik ve üniversiteye girmemiz gerekiyordu. Bu yüzden bu konuda net bir şekilde hayır dedim. Ancak okul çıkışı kapının önünde Sıla'nın abisini gördüm. Onu görünce telaşlandım ve ben onlarla gelmeyeceğim dedim ama Sıla beni yeminle arabaya bindirdi. O an Mehmet'e hiç bakmadım. Beni eve bıraktılar ve gittiler. Kız kardeşim bizi pencereden görmüştü. Eve çıktığımda hemen beni odaya çekip soru yağmuruna tuttu. O çocuk kimdi? Neden arabasına bindin? Kız kardeşim çok telaşlanmıştı. Onu sakinleştirmeye çalıştım ve Sıla'nın abisi olduğunu söyledim. Yüzü asıldı ve bir daha oraya gitmeme izin vermeyeceğini söyledi. Ben de yaramazlık yaparak onu kızdırmak istedim ve daha iki abisi var dedim. Sonra gülmeye başladım. Kız kardeşime abisinin benden hoşlandığını ve hatta benimle evlenmeyi düşündüğünü söyledim. Kız kardeşim, böyle bir çocuğa kalbini kaptırma. Çünkü bu tip çocuklar bir anda aşık olup bir anda vazgeçebilir dedi. Ben de zaten her şeyi kız kardeşimle paylaştığımdan dolayı onun bu tür şeyleri bilmesinde bir sakınca görmüyordum. Ablam, Mehmet'in hayatımı paylaşacak biri olmadığını ve onunla mutlu olamayacağımı anlatmaya çalıştı. Ama ben Mehmet'i sevmiştim, gördüğüm kadarıyla ondan hoşlanmıştım. Sıla, ısrarla annemin numarasını vermemi ve annesinin arayıp isteme sürecini başlatmasını önerdiğinde sonunda ben de kabul ettim ve numarayı verdim. Numarayı verdiğim gün ablama hiçbir şey söylemedim. Annesi annemle konuştu ve durumu anlattı. Annem sadece bir cevap vereceğini söyleyip bana döndü ve Mehmet'in beni nerede gördüğünü, nasıl hoşlandığını sormaya başladı. Bu sırada ablam hala o konunun devam ettiğini anladı ve benim ona ilgim olduğunu bildiği için annemle konuşarak en azından bir kez tanışmalarına izin vermesini sağladı. Annem babamla konuştu ve babam çok katı bir adam değildi. Genellikle işleri annemin kararlarına bırakırdı. Bu yüzden annem de isteme sürecine izin verdi ve birkaç gün sonra Sıla ailesiyle birlikte geldi. Sıla'nın Mehmet ve Murat adında iki abisi vardı. Murat da Sıla'dan büyüktü ve oldukça sakin bir çocuktu. Bu isteme olayı benim için çok stresliydi. Murat'ın bakışlarını üzerimde sürekli hissettim. Bazen Murat'ın da benden hoşlandığını, abisi için buraya geldiğine pek memnun olmadığını düşünüyordum. Ama ben Mehmet'e gönlümü kaptırmıştım. Bu yüzden evliliğe rızam netti. İsteme bittikten sonra ailem benimle konuşarak Mehmet'in Murat'a göre daha güvenilmez olduğunu, bazı hareketlerinin pek de olgun olmadığını söylediler. Ama ben sözlerini dinlemeyip onlara Mehmet'i sevdiğimi ve onun davranışlarıyla bir sorunum olmadığını söyledim. Ayrıca dini inançlarımızın da benzer olduğunu belirttim. Bu yüzden aileler arasında büyük bir engel yoktu. Ailem benim bu evliliğe kararlı olduğumu görünce itiraz etmedi.
Annem ve babam gerçekten Mehmet ile erken yaşta evlenmek istediğime karar verdiklerinde bunu kabul ettiler. Ablam yine de fikrimi değiştirmeye çalıştı ama ben kararımda sabittim. Sonrasında diğer törenlerin tarihleri belirlendi ve Mehmet ile nişan günüm geldi. Mehmet eğlenceli, konuşkan biriydi. Bu özellikleriyle beni kolayca etkileyebiliyordu. Ancak tek bir sorunum vardı. Mehmet'in arkadaşları. Mehmet hayatımızın bir döneminde her şeyin bana odaklanacağını düşünüyordu. Ama onun Levent adında bir arkadaşı vardı. Levent ile çok yakındılar ve neredeyse bir gün bile ayrı kalmazlardı. Nereye gitsek Levent de bizimle gelirdi. Bir gün bu duruma itiraz ettim ve o andan itibaren birkaç kez Levent bizimle gelmedi. Ama bu durum kısa sürdü ve aynı hikaye yeniden başladı. Hatta bu konuyu ablamla paylaştım ve Mehmet'in bu davranışlarına nasıl karşılık vermem gerektiği hakkında fikir aldım. Ablam, Mehmet'in bu alışkanlığının değişmeyeceğini söyledi ve bu durumu şu an konuşmazsan ya ona bu davranışını bırakmasını söyle ya da bu durumu kabul etmenin zor olduğunu belirterek evlenmenin erken olduğunu anlat, dedi. Ama ben bu sözleri Mehmet'e söyleyemedim. Çünkü onu kaybetmekten korkuyordum. Bu yüzden Mehmet ve Levent arasındaki fazla samimiyete göz yummak zorunda kaldım. Nişan günümde baştan sona kadar Levent yanımızdaydı ama sonunda sabrım tükendi. Sinirlenip Mehmet'in önünde Levent'e biraz bizi yalnız bırakmasını söyledim. Mehmet beni desteklemek yerine rahatsız olduysan kendin odadan çıkabilirsin dedi. Bu söz beni çok kırdı. Odadan çıktım. Mehmet o an ne yaptığını fark edip arkamdan geldi ve beni sakinleştirmeye çalıştı. Bana Levent'e karşı hissettiğim kıskançlığın yersiz olduğunu, bunun özgüven eksikliğini gösterdiğini söyledi. Bu şekilde devam edersem hayatımızın sorunlarla dolu olacağını anlatmaya çalıştı. O an Mehmet'in sözlerini anlamıyordum çünkü çok fazla bir şey istemediğimi düşünüyordum. Arkadaşlığını kesmesini istemiyordum. Sadece ara sıra da olsa biraz özel alanımız olmasını istiyordum. Levent'in her şeyden haberdar olmamasını istiyordum. Ancak Mehmet tavrını değiştirmedi ve ben de dış görünüşümle en azından nişanın iyi geçmesini sağlamak zorunda kaldım. Mehmet'le nikah kıydıktan sonra eve döndüğümüzde dostane bir şekilde konuşarak ona Levent'le olan yakınlığının beni ne kadar rahatsız ettiğini ve bununla baş edemediğimi anlatmaya çalıştım. Ancak Mehmet yine eski sözlerini tekrarladı ve hayatta bu kadar hassas olmamam gerektiğini, hassasiyetin yaşamda zehirli bir mantar gibi olduğunu söyledi. Bunun üzerine artık bir şey söylemedim ama o gece ablamla dertleştim. Ablam hala geç olmadığını, eğer seçimimden pişman olursam her zaman bana destek olacaklarını ve beni kabul edeceklerini söyledi. Ancak ben Mehmet'i sevdiğimi belirterek konuşmayı kapattım. Biliyorum ki kararımın yanlış olduğunu hissetmeme rağmen ablamın sözlerini dinlemedim ve Mehmet'le devam etme kararı aldım.
Ertesi gün Sıla beni evine davet etti ve biraz erken gitmiştim. Sıla henüz evde değildi, Mehmet de işteydi. Ama Murat ve ailesi evdeydi. Ben yalnız otururken Murat yanıma geldi, sohbet etmeye ve tebrik etmeye başladı. Murat sakin biriydi, bu yüzden daha önce fazla konuşmamıştık. Sadece isteme günü suratının asık olduğunu hatırlıyordum. Mehmet'le ilişkim hakkında birkaç şey sordu, ben de her şeyi iyi göstermeye çalıştım. Ancak o günkü yüz ifadesiyle isteme günündeki yüz ifadesi aynıydı. Mutsuz görünüyordu. Tam o sırada Sıla geldi ve bizi yalnız görünce Murat'a çıkıştı. Onu odadan dışarı çıkardı. Sıla'nın bu tepkiye neden bu kadar sert davrandığını anlayamadım ama bunu sorgulamak istemedim. Sıla'nın Mehmet'le konuşup sorunlarımızı çözmesini rica ettim. Nikahın hemen ardından düğün yapma kararı aldığımız için Sıla ile o gün düğün alışverişine çıktık. Bu alışveriş beni çok heyecanlandırmıştı. Akşam Mehmet geldiğinde ise alışverişimle ilgili sahte bir tebessümle konuştu ve sonra beni eve bıraktı. Ablam hala önceki sözlerini tekrarlıyor, bana her zaman arkamda olan bir ailem olduğunu hatırlatıyordu. Ama ben Mehmet'e olan aşkımdan dolayı onun sözlerine kulak asmıyordum. Düğüne az bir zaman kalmıştı ve Mehmet ile en büyük problemim hala Levent ile olan aşırı samimiyetiydi. Levent'e defalarca Mehmet'in artık evli bir adam olduğunu ve ilişkilerinin sınırlandırılması gerektiğini söyledim. Ancak hiçbir işe yaramadı. Bir gün bu durumu Murat'la konuşmaya karar verdim. Çünkü o da bir erkekti ve Mehmet'in sorununun ne olduğunu daha iyi anlayabileceğini düşündüm. Bu yüzden bir gün Sıla'nın evine gittim, Murat'a derdimi anlatmaya karar verdim. Sıla da evde yoktu, bu yüzden rahatça konuşabilirdim. Murat her zamanki gibi sessizce oturmuş, beni dinlemeye hazırdı. Gözyaşları içinde konuşmaya başladım. Murat'a, kardeşinin Levent'e olan bağımlılığının sebebini bilmediğimi, bu durumun beni ne kadar üzdüğünü anlattım. Konuşmam bitene kadar Murat sessizce dinledi ve yüzünde yine o sert ifade vardı. Sözlerim bitince Murat, isteme günü bana söylemek istediği bir şey olduğunu, kardeşinin hayat arkadaşı olacak biri olmadığını düşündüğünü söyledi. Evliliği kendi için bir özgürlük olarak gördüğünü belirtti. Ama sözleri çok anlaşılır değildi ve bana soru sormama fırsat vermeden yanımdan ayrıldı. Düğün günü geldi çattı. O gün bile Levent sürekli yanımızdaydı ama tartışmanın bir faydası olmayacağını biliyordum. Salona girmeden önce Murat benden bir süre konuşmak için izin istedi. Mehmet pek memnun olmasa da karşı çıkamadı. Murat, nikah masasına oturmadan önce bile hala düşündüğümden emin olup olmadığımı sordu. Hala pişmanlık için zamanım olduğunu söyledi. Ama eğer düğünü iptal edersem herkesin arkamdan konuşacağını ve ailemin dini değerleri sebebiyle onların dedikodulara maruz kalmasını istemediğim için bunu göze alamayacağımı düşündüm. Bu yüzden evlenmek dışında çarem yoktu. Bana görkemli bir düğün yapmışlardı.
Gece evime geldiğimde herkes gidip sadece yakın akrabalar kaldığında Levent'in hala orada olduğunu fark ettim. İlk başta onun da gideceğini düşündüm ama sanki birinci derece aile üyesiymiş gibi orada kalmaya devam ediyordu. Anlaşmaya göre bir yıl boyunca Mehmet'in ailesinin üst katında kalacaktık. Ben ise gelinliğimle yere çöktüm ve ağlamaya başladım. Böyle bir adamla evlendiğime inanamıyordum. Şok içindeydim. O gece öyle çok ağladım ki ne zaman uyuduğumu bile anlamadım. Sabah Mehmet ayağıyla sırtıma vurdu ve "Kendini toparla, şimdi annemle babam gelecek, gelin oluşunu kutlayacaklar" diye bağırıyordu. Yanında hala Levent'i görüyordum. Levent giyinmiş ve gitmeye hazırdı. Mehmet'in yaptığı hatanın farkında olmasına rağmen korkmam için bana el kaldırmayı bile göze alması inanılmazdı. Söylediği gibi kalktım ve kayınvalidemi ağırlamak için uygun bir elbise giydim. O gün Sıla gözlerimin kızarıklığını ve şişmiş halini fark etti. Ama hiçbir şey söylemedim. O günden sonra evimize gittik ve kendimi toparlamaya çalıştım. Ama Mehmet'le yalnız kaldığımızda konuşmayı denedim. Artık karı koca olduğumuzu söyledim. Mehmet ise sinirlenip bağırarak benimle yakınlaşmak istemediğini, aramızda hiçbir samimiyet olmayacağını söyledi. Onun bu sözleri üzerine sadece gözyaşı dökebiliyordum. Sürekli tartışıyorduk. Sadece Levent geldiğinde ortam biraz sakinleşiyordu ve geceyi birlikte geçiriyorlardı. Evliliğimizin üzerinden birkaç ay geçtiğinde Mehmet geceleri Levent'in evine gidiyor ve ailesine gece vardiyasında olduğunu söylüyordu. Ancak ailem çocuk sahibi olmamız konusunda ısrar ediyordu. Bizim ailede evlenen çiftlerin çocuk sahibi olması adettendi. Bu durumu Mehmet'e söyledim. O gece Levent'in yanında öyle bir sinirlendi ki bana şiddet uyguladı ve sonra beni bırakıp Levent'le yatak odasına gittiler. O gece Mehmet ve Levent'in sesleri o kadar yükseldi ki Murat kapıya geldi. Kapıyı açtığımda Murat beni görünce endişeyle ne olduğunu sordu ve elimi tutarak beni kendi odasına götürdü. Konuşmak istedim ama Murat hemen her şeyi bildiğini ve kardeşinin Levent'le olan ilişkisinin farkında olduğunu söyledi. O anda Murat, bana ilk tanıştığımız günden beri bana aşık olduğunu itiraf etti. Bu sözleri duyunca ne olduğunu anlamadan kendimi ona yakın hissettim ve o gece Murat, Mehmet ile aramızda hiç samimi bir şey yaşanmadığını öğrendi. O geceden sonra Levent her geldiğinde ben de gizlice Murat'ın yanına gidiyordum. Murat'ın bana olan sevgisinden emindim ve bana sadık kalacağından şüphem yoktu. Aramızdaki ilişki o kadar ilerledi ki hamile olduğumu fark ettim ve çocuğun Murat'tan olduğundan emindim. Çünkü Mehmet'le hiçbir ilişkim yoktu. Başta bunu saklamaya çalıştım ama eninde sonunda söylemem gerektiğini biliyordum.
Bir gün ultrasona gittim ve ultrason fotoğrafını yastığın altına koydum. O gece Levent evimize geldiğinde fotoğrafı almayı unuttum ve Mehmet hamile olduğumu öğrendi. Mehmet bağırarak bana ihanet edip etmediğimi sorguluyordu. Ama benim de sabrım tükenmişti. Mehmet'e birine bir şey söylerse onun bir erkek olmadığını ve zihinsel sorunları olduğunu herkese açıklayacağımı söyledim. Mehmet öfkeden deliye dönmüştü ve bağırmaya başladı. O sırada Murat kapıya geldi. Hemen kapıyı açtım ve Mehmet her şeyi anlayınca Murat'a hakaret etmeye başladı. Murat'a gerçek bir kardeş gibi olmadın, sonunda bunu gösterdin, diyordu. Kavganın ortasında Sıla ve sonra annesi babası kapımıza geldiler. Sıla beni odaya götürüp sakinleştirmeye çalıştı. Mehmet'in söylediklerini Sıla'ya sorduğumda Sıla ağlayarak konuşmaya başladı ve Murat'ın gerçek kan kardeşleri olmadığını, şu anki annelerinin aslında üvey anneleri olduğunu söyledi. O anda içten içe mutluydum. Kimse bunun sebebini bilmiyordu. Sadece ben biliyordum. Kavga devam ederken salona geçtim. Murat elimi tuttu ve Mehmet'e "Sen böyle temiz bir kadını hak etmedin," dedi. Sonra elimi tutarak birlikte evden çıktık. Ertesi gün Murat beni babamın evine götürdü ve tüm olanları ablama anlattı. Ablam duydukları karşısında donup kalmıştı. Ne diyeceğini bilemiyordu. Ama Murat artık kaybedecek bir şey kalmamış gibiydi. Ben de onun peşinden her yere gidiyordum. Ablamla konuştuktan sonra evimize döndük ve Sıla bana Mehmet'in boşanma işlemlerine başladığını söyledi. İçimde bir rahatlama hissettim çünkü Mehmet elinde koz olduğumu bildiği için boşanmayı kabul etmişti. Boşanmadan sonra bile Mehmet'le sürekli kavga ediyorduk ve aileler de bu işe karışmıştı. Bir gün Mehmet bana vurmak üzereyken ailemin hepsi oradaydı. O sırada Murat bir anda "Bu bebeğin babası benim," dedi ve bir evlilik belgesini gösterdi. Babam bu durumu duyunca fenalaştı. Ablam bana sürekli kızıyordu ve yaptıklarımla gurur duymadığını söylüyordu. Kardeşlerim de beni terk etmişti. Zamanla ailem Murat'ın gerçek kardeş olmadığını öğrendiğinde bu durumu yavaş yavaş kabullendiler. Oğlum dünyaya geldiğinde ailem benimle tekrar görüşmeye başladı. Uzun zaman boyunca ailemden özür diledim ve beni tamamen affetmelerini istedim. Murat ile birlikte yeni bir hayata adım attım. İlk başta paramız yoktu, ikimiz de çalışmak zorundaydık. Ama bir süre sonra eğitimime devam ettim ve iyi bir işe girdim. Şu an hayatımız çok daha iyi. Ancak geçmişte yapılan hataların geleceğimizi nasıl etkilediğini kabul etmemiz gerekiyor. Biz de o hataları kabullenerek zayıf yönlerimizi bir başarıya dönüştürmeyi öğrendik. Yıllar sonra Murat'la birlikte gerçek aşkı bulduğumu hissettim.
Umarım ki bizim hikayeni sevmişsiniz ve arkadaşlarımıza gönderip ve bizi destek edersiniz. Ve bizi like ve aboneyine destek edersiniz.